Ekim 2020 güncellemesi yayınlanmış. Peki Windows Update'te bulamıyorsak, yani şu ayarlar kısmında bulamıyorsak nasıl indireceğiz? Hemen onu göstereyim. Google'a girip Windows 10 yazacağız. İlk çıkan siteye ya da bu videonun açıklama kısmındaki linke tıkladığımızda karşımıza böyle bir sayfa gelecek. Buradan zaten hemen eklemişler güncellemenin yolunu, başka bir yolunu. Hemen güncelleştirine tıklıyoruz. Bir tane araç inecek. Windows 10 güncelleme yardımcısı adlı bir araç. 5 MB değil 6 MB'a yakın. Bunu indirelim. Aç dediğimizde böyle bir pencere çıkarsa evet diyeceğiz. Bu Microsoft'un güncelleme yardımcısı arkadaşlar. Zaten hemen denetledi ve en son sürümünü güncelleştir diyor. Şu anda bende 2004 varmış. En son sürüm 2009. Yani Ekim 2020'nin kodu 2009. Yıl 2009 değil. Bu yanlış anlamayın. Şimdi güncelleye tıklıyoruz. Kısa bir kontrol yaptı. Tüm donanımlar uyumluymuş. İleri diyoruz. Bu kadar. Bu %100 olduğunda yine buradan ileri ileri diyerek güncellemeyi onaylayacağız ve bilgisayar yeniden başlayacak. Güncelleme yüklenmiş olacak. Bu kadar.